Bir yarim olsun, bir yarim olsun, gülsün, hiç surat asmasın. Yaralı, mahzun gönüllere tuz basmasın. Namerdin karşısında ölse de susmasın. Dik dursun ki namertler kin, nefret kusmasın. Bir yarim olsun, incinse de incitmesin. Uzanan gönülleri, elleri itmesin. Yaren olsun, zor günde bırakıp gitmesin. Can verse de sevenlerini terk etmesin. Bir yarim olsun, kula minnet eylemesin. Düşmanlara bile kötü söz söylemesin. Dara düşse güzel günleri özlemesin. Şükretsin, iyi günleri hiç gözlemesin. Bir yarim olsun, dosta gonca gül atmasın. Gözüne, sözüne yalan yanlış katmasın. Mütevazi olsun, bol keseden atmasın. Güneş gibi doğsun, bir daha hiç batmasın. Bir yarim olsun, kula sırrını vermesin. Hep affetsin, düşman bile olsa yermesin. Görmesin, duymasın, ortamı hiç germesin. İyi dinlesin, söze izinsiz girmesin. Bir yarim olsun, sakın ha gururlanmasın. Elem, keder yağsa başa darlanmasın. Yaradan var deyip çözmede zorlanmasın. Dedikodu çukuruna yuvarlanmasın. Bir yarim olsun, sevmekten hiç sıkılmasın. Mevla'ya dayansın, dertlerden yıkılmasın. Tevbeler etsin, ukbası hiç yakılmasın. Ölüm var, zulüm var, dünyaya takılmasın.